Ne yiyorsun kanka?
Çikolata.
Bana yok mu? Ha? Yok yok yemeyeceğim ya.
Mutfakta var.
Mutfakta. Biz ne yapıyoruz?
Pıt pıt yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Pıt pıt.
Bu pıt pıt mı oluyor? Hamur yoğursana bir. Hamur yoğur. Yapamıyor.
Böyle.
Yap bakayım. Ana. Yap yap yap. Vallahi süper teknik. Neydi bu oyunun adı?
Pıt pıt.
<laughs> Sensin pıt pıt. Evet, tokalara bak. Vay vay, gökkuşağı da var kafasında. Bakayım. Tavşanlı gökkuşağı. Bu neymiş? Bakayım Linoş.
Deniz kızı.
Eğil bakayım.
Bu deniz kızı.
Ha, evet. Vallahi deniz kızı. Bu da pompon. Hadi başla. Spor yapıyoruz. Bu sporun adı pıt pıt sporu. <laughs> Dön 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 dön. Dön dön dön. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Bak çikolata yiyip enerji de alıyoruz değil mi Lina? Heh. Dur çevireyim mi? Orayı çok patlattın. Ayağını kaldır. Başla. Başla. Hadi hadi. Ay. Hmm. Oy. <laughs> Ay. Bas bas. Dur ikiye katlayayım mı? Bakayım nasıl olacak. Ayağını kaldır. Şöyle gel bakayım. Daha çok çıkıyor değil mi ses? Ben de patlatacağım. Çok zevkli ya. Tut şunu çevirelim. Çevir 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 çevir. Sen de oradan tut.
Pıt pıt.
Çevir. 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 Çeviremiyor. Çeviremiyor. Bir dakika. Bir dakika dur.
Hala şurada şey var.
Dur halam dur. Şöyle bir dakika.
Burada var.
Yok yok sen bir dur. Sen bir dur. Ben ayarlayacağım şimdi. Heh, ver. Bak şimdi.
Hala bunu şey yapsana.
Tamam. Yok yok tamam gerek yok. Ben ayarladım bak. Gördün.
Ya, yapamıyor.
Yapamıyorum.
Yapamıyor. Bir, iki. Lina yapamıyor. Bence sen bas. Sen bas. Kalk. Biraz daha bas, zaten bitti. Hepsini patlattın sen. Bas bakayım. Biraz göbek dağıt, böyle salla salla. Öyle öyle. Bitti mi acaba? Bitti mi Lina? Ha?